Merhaba, Osman Usta'nın mutfağı Osman Kühü'ye hoş geldiniz. Terbiyeli işkembe tarifi veriyorum. Malzeme listemiz: 1 kilo temizlenmiş işkembe, haşlanmış, iyice pişmiş ve ince ince doğranmış işkembe. Diğer malzeme listemiz: 1,5 litre kaynar su işkembemize ekliyoruz ve iyice kaynatıyoruz. Suyumuz 1,5 litre oluyor. İşkembelerimizi koyuyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. 3 tane yumurtanın sarısı, 2 kaşık buğday unu, 1 büyük kase, çam kase yoğurt, 1 çorba kasesi soğuk su. Bu terbiyemizin sosu olacak. Ayrıyetten üzerine gelmesi için sos, 5-6 tane sarımsak, 1 kaşık pul biber, 1 çay bardağı sirke, fark etmez elma sirkesi, değişik sirkeleri, ev yapımı sirke. Ben ev yapımı sirke kullandığım için ev yapımı sirke kullanıyorum. Bir yarım limon. Bu üzeri için sosu olacak. Servis sosu. 3 tane yumurtanın sarısına 1 kase yoğurdumuzu ekliyoruz. 1 kase soğuk su ekliyoruz. 2 kaşık unumuzu da ekliyoruz. İyice mikserle çırpıyoruz. El mikseriyle iyice çırpıyoruz.
İyice çırpmamız lazım. Yani kesik kesik olmaması için iyice, iyice çırpmamız lazım. El mikserimiz yoksa çırpı telinden çırparız yani. Çırpma işlemimiz bitti. Mikserleme işimiz bitti. Evet, güzel bir kıvam elde ettik. Ayrıyetten çorbamızın üzerine servis yaparken gelecek sosumuz 4-5 tane sarımsak rendesi veya dövülmüş sarımsak, bir yemek kaşığı pul biber, bir yarım limon suyu, bir çay bardağı sirke. İyice karıştırıyoruz. Servis yaparken tabaklarımızın üzerine döküyoruz. Ayrıyetten isteğe bağlı olarak yağlı sevenler için bir kaşık tereyağını eritip üzerine gezdirebiliriz. Ben çiğ gene asıl orijinali işkembemiz pişerken bir yemek kaşığı tereyağı çiğ gene çorbanın içine koydum. Yani çorbanın orijinalinde yağ eritilmez, çiğ gene içerisine koyulur. Ayrıyetten üzerine dekore etmek için servis yaparken da tereyağı gezdirilir. Sosumuz bu şekilde hazırlanmış. İşkembemiz kaynadı ve yenecek şekilde geldi. Etler yumuşadı. Daha önceden haşlamıştık biz. Zaten pişmişti işkembelerimiz. Bir kere daha suyla kaynattıktan sonra sosumuzu ekliyoruz. Hazırladığımız terbiyesi yani. İşkembenin terbiyesi. İşkembenin terbiyesini yavaş yavaş ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz dibine tutmaması için. Sık sık karıştırıyoruz. Bunu kaynayıncaya kadar devam ettirmemiz gerekiyor. Yoksa işkembe dibine tutar. Ayrıyetten bir kahve kaşığı dolusu tuz ekliyoruz.
Çorbamız pişti. Servisini yapacağız. Çorbamız terbiyesini verdikten sonra dipnot olarak ekliyorum. Bir 10-15 dakika daha pişmesi gerekiyor. Evet, servis tabağımıza çorbamızı alıyoruz. Servisimizi sunuyoruz. Afiyet olsun. YouTube'e kanalıma abone olmayı unutmayınız. Değişik tariflerde karşınızda olmak dileğiyle mutlu olun, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.